Bu seneki yaş skalamız. Şöyle diyebilirim. Kadromuzun yaş ortalaması 25.9. Oldukça genç, en yüksek yaşlı transfer ettiğimiz oyuncu Cedric Bakambu, 32 yaşında ve Günay Güvenç. Bu transferle ilgili manşetler buradan sadece özet şöyle diyebilirim. Aldığımız, biraz ses de var herhalde. Ben inşaattan alışığım ama mesela Hakim Ziyech örneği geçen sene yaz kış transfer döneminde Paris'e gidiyordu. Son gün evrak yetişmediği için son gece son saatte Paris Saint Germain'e gidemeyen daha 6 ay önce bir oyuncudur. Wilfried Zaha bir sene önce 70 milyon euro transfer bedeliyle transfer ediliyordu veya Ndombele 62 milyon euroya Tottenham'a transfer oldu. Davinson Sanchez 42 milyon euroya transfer oldu. Ndombele Tottenham'ın tarihinin en yüksek bedelli transferi. Bu gibi başlıklar var bunun içerisinde. Bunları böyle geçiyorum.